Selam arkadaşlar, ama çok kötü bir nedenle oyuna yeniden başladım. Evet, yeniden başladım. Bugün oyunu size beraber ben de öğreneceğim. Evet, çünkü sen oyunu bilmiyordum. Kesinlikle. Öncelikle ben burayı ya ben burayı çok hızlı geç. Benim yolu zaten böyle çok hızlı geçerek hiç uğraşmadan çıkadı zaten. Böyle boş boş konuşuyor şu an. Şimdi bizi oyunun başlangıcını o oyunda daha yapmadığım şeyler vardı ama hata yüzünden silin. Neyse, parayı da toparlayalım. Yeni karakterim gelecek. Allah izin verirse. Yani bir dahaki bence Süper Büyük Adventure videomda arkadaşlar. Arkadaşlar buradan da bakabilirsiniz ne kadar kötü bir durumda olduğunu. Evet. Hepsi max değil. Ya ben bunların hepsini maxlamıştım. Sonra birini silmiştim. Bunlarla konuşacağım. Oh. Bütün ayıları da açtım. Her şeyle her şeyi sizlerle beraber öğreneceğim. Of. Gizli yerlerini anlatırım belki. Yani ne boka yarayacak yani çok gizli olan yerleri. Bütün hemen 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 aldım. Aa, ben elmas yapacağım ya. Ayarlardan da düzenleyeyim bu arada. Elmas yaparken şey yapmak çok önemli. Seçeneklerden bir bak. Allah. Hız yeniden başlatma ile sayaç çok önemli bu arada. Speedruncıysanız çok önemli. Benim bütün videolarımda şu sayaç vardı. Yaptım. Tekte ya, tekte tekte. Abiniz bu işin ustası. Muhtemelen. Ya şimdi altına geçtik. Çünkü ben bunu elmas yapana kadar Allah. Yani ben bunu belki bir videoda yaparım artık. Olmaz. Allah Allah'ım. Lan bir, bir git git ya, bir git. Hadi. Hadi. Direkt ayıyı kurtarsam bile daha iyi olur. Altın yapamadım. Ha, neyse bu böyle kalsın. Sonra ben kurtarırım. Hemen hemen hemen. Diğer elmasımıza geçtik. İnşallah elmas yapabileceğiz. Ee, yapamadık.
Hızlandıracağım ben buraları abi ya. Ben bunu yapana kadar. Oo. Ben bunu yapacağım. Ben bunu arkadaşlar video sonrasında yaparım. Biz buranın bir altını yapalım. Altını bile yapamadık bence. Ee, yapmışız. Tamam, onu yapmışız. Ben burayı arkadaşlar video sonunda yaparım. Şey açıldı, neydi? Boss yeri açıldı. üç ayı kurtarılınca arkadaşlar boss yeri açılır. Benim de elması yapardı bak bak normalde. Ben bunun elmasını biliyorum. Az kalsın elmas geliyordu he. Ya. Arkadaşlar benle beraber siz de öğreniyorsunuz. Yani sanki oyuna ilk defa başlamış gibi söylüyorum da bunu. Yani oyunun yüz yıllık prosu olup oyunun garip bir neden güncelleme nedeniyle silinmesi yüzünden şey, oyun güncelliyordum yani direkt güncelleye bastım yanlışlıkla. Sonra oyunlar siliniyor dedim. Ben yanlış oyunu seçmişim. O yüzden arkadaşlar silindi Super Adventure. Boss'u mu kurtarsam? Uzun sürecek bu video. dört dakikalık video yapacak zorunda değilim. Çünkü elimden geldikçe hızlı yapmaya çalışıyorum. O kadar. Lan reklam çıktı. Arkadaşlar size yanlışlıkla reklam izlettim. Çok özür dilerim. Bir daha yaşanmaz bu teknik sıkıntılar. Evet, internet internet zaten az önce gitmişti. Tekrar geldiğinde abicim bırak bir abicim bir bırak. Abicim beni bırak. Abicim beni bırak lan, hareket etmiyor. Ay, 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 ay. Adam buradan kaçmış. Terbi gibi kaçmış ya. Ben bu boss'u halledip. Arkadaşlar boss'u halledene kadar yüz yıl geçti. Sonra bir dakika, kaç tane ayı kalmış? Bir tane. Tamam, ben paraları toparlayıp da geleyim. Bakın arkadaşlar hiçbir şeyim yok. Bu ne bu ne? Abicim dur. Bu ne bak, bu ne bu ne? Bomboş bak. Burada bir tane boş. Burada bir tane. Burada hepsi boş. Burada bir tane boş. Bir tane dışında hepsi boş. Burada hepsi boş. Burada dolu zaten. Burada dolu. Burada üç boş. Burada hepsi zaten bedava direkt veriliyor. Arkadaşlar hoşça kalın.
Arkadaşlar bakın hiçbir şey yok bakın. Tekrar gösteriyorum. Görebiliyor musunuz? Hiçbirini açmadım. Yani siz hoşça kalın. Yarın Kar Vadisi videosunu atacağım. Belki arkadaşlar Minecraft videosunu da atabilirim. Şu anlık belli değil. Super Bear Adventure yerine Minecraft videoları da gelebilir. Bu sonra olabilir. Ve şu rakunun adını arkadaşlar Ayşe koyduk. Ayşe kon- konuldu. Onlar onun şimdi neydi onun, o da o, o da gitmiş. Onun zaten hesabı yoktu. Onun ona yine hesap indirdik. O da belki bizle beraber gelebilir. Onun çok güzel oluyor ya. Hadi hoşça kalın. En son bilgileri de verdim.